Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kargo açılım videosu yapacağım. Birkaç tane fidget aldım. İsterseniz hemen açmaya başlayalım. Şuradan yapacağım direkt. Ne aldıklarım burada var. İlk başta açtığımız gibi karşımıza çıkan şu popitle başlayalım. Böyle dondurmalı bir popit aldım. Bunu gerçekten çok istiyordum ve renkleri de çok güzel. Şimdi bu kısmını da açacağım. Evet, böyle bir popit şimdi oynayacağım. Şöyle bu sessiz kısmı. Çok güzel bence sessiz kısmı olmasına rağmen. Şimdi sesli kısmına bakacağım. Sesli kısmı da çok güzel ve görünüşü inanılmaz güzel. İki tarafı da gayet sesli ve çok güzel renkleri var. Parlak güzel bir popit bence. Buna puanım üzerinden 10 yani gayet güzel bir popit. Şuraya koyalım. Şimdi diğer şeyi açalım. Sonra burada böyle bir kargo var. Şunu açacağım şimdi. Zaten açtığımda da gördüğünüz gibi poptube aldık. Şöyle 4 tane farklı renkte. Şimdi bunların paketini açıp geleceğim. Evet, bunları da açtım. Şimdi bir tanesini açalım. Bence sesi ve şeyi çok güzel. Şöyle de kapatılıyor. En fazla şöyle uzayabiliyor. En fazla şöyle uzayabiliyor bayağı. Kameraya pek sığmıyor. Şöyle şurası ucu, şurası diğer ucu. Bence çok güzel ve 4 tane farklı renk aldık. Böyle moru, yeşil ve mavisi var. Onlar da aynı şekilde. Evet, bunlar da bu şekilde. Şimdi diğer son siparişime geçeceğim. Böyle popitli bir tavla. Gerçekten bunu çok istiyorum. Şimdi bunu da açacağım. İçinde de 2 tane zarı var. Zaten başka bir videomda nasıl oynandığını gösteririm. Ve babamla da oynarım.
Arkadaşlar bunu da açtım. Böyle bir pop it. Hatta şöyle göstereyim. Bu sessiz kısmı. Bu da sesli kısmı. Bence renk açısından da çok güzel, ses açısından da ve böyle içinden iki tane zar çıkıyor. Oyunun nasıl olduğunu anlatayım. Şöyle zarları da alayım. Ortaya iki tane zar atıyoruz. Mesela 3 3 çıktı. Yani 6 ediyor. Eğer bu taraftaki attıysa 6 tane baloncuk patlatıyor. Şimdi bu taraftakine geçiyor sıra. Mesela bu da attı. Buna da 6 çıktı. Böyle böyle. İlk başta mesela bu taraf için bunların hepsini patlatmak ve şu üçünü patlatmak gerekiyor. Bunların hepsini ve bu üçünü patlatırsa oyunu o kazanmış oluyor. Bu şekilde bir oyun. Zar atarak tavlaya benziyor açıkçası. Renkleri de çok güzel ve bence çok güzel patlıyor. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, aldığım ürünler bu kadardı ama son bir kere şu popitle oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar, aldığım ürünler bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.